Kim geldi vurdu bize ya?
Sıtkı ne oldu lan?
Ne bileyim abi, bu adam manyak mıdır ya?
Ulan abi ne oldu?
Sana mı vurdu?
He ya.
Sen araban mı bu? Ne bu, alüminyum mu?
Abi mazot mu? Benim depo falan patladı ya.
Sende bir şey yok değil mi?
Bende bir şey yok.
Allah Allah. Sıtkı diyor abi.
Ara abi.
Ne yapacağız abi?
A- ara lan Emre.
Abi Karamanlı.
Yaklaşma lan. Oğlum bu içinde adam yanmasın.
Oğlum adam yok ki.
Adam yok mu?
Kafa nerede lan?
Kafa nerede?
Oğlum kafa yok.
Dorsenin kafası nerede lan?
Abi kafa yok maalesef.
Hemşerim.
Hop.
Usta orada mısın?
İyi misin? Dayı.
Dayı orada mısın? Tut da şuraya ben bir.
Dayı bir yerin sıkıştı mı?
Çek de ben, çek.
İyi.
Emrah çekil, çekil.
Dur dur adamın gözü. Abi gözünü kapat.
Dur sen elini şey pembe. Dayı sıkıştın mı orada? Şuraya tut, ışık, ışık tut ben bir. He?
Dur dayı biraz. Dayı sen ayaklarını falan oynatabiliyor musun?
Şu ambulansı çağırın, ambulansı. Yaşıyor, yaşıyor.
Dur iyi gibi dayı ya. Dayı ayaklarını çıkarabiliyor musun?
İyi misin dayı?
Oynatabiliyor musun ayaklarını?
Yargıdan Allah.
Dayı dur kendine dikkat et.
Beyin kanaması ne geçirmiştir? Ne yapayım? Hiç kırmaşma.
Dur, dur teyzem, dur.
Ambulans geliyor. Hiç kırmaşma.
Abi ayakların iyi mi? Çıkabilecek mi? Gel, ver elini.
Dayı bir tarafın falan kırık.
Elini ver.
Dur dur bayım bir tarafı falan kırık falan yok değil mi? Kendine bir kontrol et.
Oradan bir çık, oradan bir çıksın. Ne olacak sus.
Dur ya kendine bir kontrol etsin ya.
Hiç kırmaşmasın. Bak kaza olunca derler ya.
Dayı şoklunu at, tamam.
Kırmaşmayın derler.
Bir, bir sıkıntı yok.
Kırmaşmayın derler. Ambulans geliyor, kırmaşmasın.
Kendinde.
Ambulans geliyor kardeşim. Allah diye dua et. Allah'ım evlatlarına, sağlıklarına bak.
Dayı alalım seni buraya. Alalım mı, gel. Gel tut, tut elimi tut. Bir, bir sıkıntı yok.
Ya dur bir dakika ya bir dur ya.
Ya yatırsın abi, şöyle yatsın adam, şöyle yatsın yere.
Abi adam sıcağıyla nereye? Ya arabanın içi sıkışık değil abi şu an arabanın içinde dursun.
Ayakları
Bir yanını
Dayı.
e, tutuyor mu ayağını iyi?
sıkıştıran bir şey var mı dayıcığım?
Bismillahirrahmanirrahim. Himmet olsun. Himmet olsun.
Kupa yok. Kupa nereye gitmiş ya? Sen, sen sağdan mıydın Sıtkı?
Ben geldim sağ şeritte gidiyor.
Sağ şeritte gidiyordun değil mi?
Bir dakika İbo.
Bismillah.
Gel dayı.
Bas kardeşim. Himmet olsun. Bismillah. Otur kardeşim. Belini daya otur. Belini daya otur.
Dur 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 teyze.
Şuraya belini daya otur. Bismillahirrahmanirrahim. Otur Allah de kardeşim.
Çok fena vurdu abi.
Dua et.
Ya iyi misin?
Öldüğün.
İtfaiyeyi falan İtfaiyeyi falan çağırsın.
Şöyle yere otur. Yorulma. Böyle yorulma. Böyle benim telefon. Sen yere otur. Bak böyle yoruluyorsun sen. Kardeş. Böyle sen güç veriyorsun. Uzan şöyle yere.
Dayım.
Sen güç veriyorsun.
Kapat bakayım abi.
Gel istersen benim arabaya uzan yat gel.
Yat sen yere. Şuraya yatıralım ambulans geliyor.
Gel istersen benim arabaya yat, burası soğuk olur.
Dur. Soğuk olsun ya. Dur soğuk olsun bir kendine.
Abi soğuk
Soğuk olsun.
Soğuk olsun.
Soğuk olsun. Soğuk olsun elleme.
Şun, şunun üstüne koy kardeş kafanı. Yat sen.
Yat.
Şöyle yat.
Yat şöyle bir.
Bak ya, dinlen sen, yat dinlen.
Dayım uyudun mu sen?
Ya dalmış bir şey de olmuş ya.
Hatırlamıyorum, dalmıyorum.
Dalmış ya.
Allah'ım. Şöyle
Aradık geldik.
Emrah senin telefon mu? Kafa şey kopmuş.
Ufak
Kupa kopmuş. Arayacağımız kişi var mı dayım? Kimin arabası bu araba?
Bu adam yatırmamız lazım.
Ela göz diyor abi.
Adamı yatırmamız lazım.
E, Ela göz mü?
Konyalı ela gözler mi?
Ama hangi
Kardeşim
Konyalı ela gözler.
Ela gözü, ele, ele gözü var dersen onu ara bir.
adam bak bu adamı yatırmamız lazım. Kardeş burada hiçbir şey yok mu yatacağı yastık?
Veya İsa'yı arayayım mı? E, hangi, hangi, hangi onu bulamayız dayım şimdi telefon nerede Allah bilir.
Dayı dur kımıldama kımıldama dayı.